Sığmasın bu şimdi ya.
Evet, canlı yayına geçtim. Şimdi canlı yayın testi yapıyorum. Arkadaşlar merhaba, bu bir canlı yayın testi. Evet. Yönetici moderatörler kanalı dahil birçok farklı olan destek verebilecek. Güzel. Bu bir başlangıç arkadaşlar. Bundan sonraki mahşeri sürecin, mükemmel sürecin başlangıcı bu. Evet. Şimdi yayını sonlandıralım. Şimdi çok kısa süre, biraz süresi. Canlı yayınımızı sonlandıracağız. Şimdi bu bir test, bu bir başlangıç. Işığı arayacağız, yansıtmamızı arayacağız. Yansı paylaş var mı? Şuradaki ok neyin nesi? Ekran paylaş var. Evet. İzin ver. Çok güzel. Bu bir deneme test yayını. Evet, bu bir test yayını. Çok güzel sohbet mesajları.
Sen de şov,
Evet, çok güzel.
ben de şov.
YouTube'dan canlı yayın. Yayını sonlandıracağım. Canlı yayını hemen sonlandıracağım. Sonlandır diyorum.